Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Dernekler Kanunu ve Dernekler Yönetmeliği ile yapılan düzenlemeler konusunda bir süredir sizler için videolar çekmekteyiz. Bugünkü çekeceğimiz videonun konusu ise Dernekler Bilgi Sistemi, kısa adıyla DERBİS denen sistem hakkında sizlere bilgi vermekle ilgilidir. Konuyu yapmış olduğumuz araştırmalar için düzenlemiş olduğumuz slaytlara dönerek anlatacak olursak DERBİS sistemi daha iyi anlaşılacaktır. DERBİS, Dernekler Bilgi Sistemi. DERBİS ile Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün Merkez ve Taşra Teşkilatı birimlerince yürütülen iş ve işlemler ve mevzuat gereği derneklerin vermekle yükümlü oldukları her türlü bildirim ile beyannamelerin elektronik ortamda yapılması, bürokratik işlemlerin azaltılarak vatandaşın işlerinin kolaylaştırılması, istatistiki bilgilerin kısa sürede sorgulanarak raporlanması sağlanmıştır. Ayrıca bilindiği üzere otuz bir yedi iki bin dokuz tarih ve yirmi yedi bin üç yüz beş sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren kamu hizmetlerinin sunumunda uyulacak usul ve esaslara ilişkin yönetmeliğin dördüncü maddesinde bir. Basılı ortamdaki bilgi ve belgelerin elektronik ortama taşınması ve veri tabanlarının diğer idarelerle paylaşılması esastır. iki. İdare başvurularının elektronik ortamda da yapılmasına, sürecin başvuru sahibince izlenebilmesine ve sonucun ilgilisine elektronik ortamda iletilmesine yönelik tedbirleri alır ve hizmetin e-devlet kapısına entegrasyonunu sağlar hükümleri gereğince derneklerin amacı, iletişim bilgileri, kurucuları, yöneticileri, çalışanları vesaire bilgilerine mevzuatları gereği ihtiyaç duyan kamu kurum ve kuruluşlarının bilgi taleplerinin karşılanabilmesi, karşılanabilmesi de hedeflenmiştir. Birçok modülü de içerisinde barındıran ve A S P nokta net M V C yazılım teknolojisiyle geliştirilen ve çok kullanıcı bir yapıya sahip olan DERBİS, istatistiksel verilerini kullanıcılarına sunan bir kaynaktır. Bu bilgileri internet ortamında kurumsal web sitesi üzerinden vatandaşlarımızla paylaşmaya ve veri madenciliği ile istatistiksel çalışmalarında da kullanmasına imkan vermektedir. Ayrıca kamu kurumları, vatandaşlar, öğrenciler, gazeteciler, akademisyenler ve araştırmacılar DERBİS'te yer alan bu bilgilere talep etmeleri halinde ulaşabilmektedirler.
Bunun yanı sıra e-devlet politikası gereği merkezde bulunan veri tabanında toplanan bilgilerin diğer kurumlarla da elektronik ortamda hızlı ve güvenli bir şekilde paylaşılabilmesi için entegrasyonlar yapılmış ve planlanan entegrasyonların da tamamlanması için çalışmalar devam etmektedir. Ayrıca E-Devlet Kapısı kapsamında sivil toplum kuruluşlarına sunulan hizmetlerin elektronik ortama taşınarak basitleştirilmesi için Dernekler Bilgi Sistemi Projesi'nin de MERNİS ve E-İçişleri ile entegrasyonu tamamlanmış olup MERSİS, TAKBİS ve UYAP ve benzeri projelerle entegrasyonun sağlanarak veri alışverişinde bulunulması planlanmaktadır. Yazılımın temel işlevleri, derneklere yönelik iş ve işlemleri elektronik ortamda yapmak, mevzuat gereği verilmesi gereken beyanname ve bildirimleri online olarak almak, kamu kurum ve kuruluşlarıyla web servis aracılığıyla veri alışverişi yapmak, E-İçişleri ve Dernekler Arşiv Projesi ile entegrasyon, istatistiki bilgileri kısa sürede sorgulamak ve raporlamak, derneklerle ilgili politika belirleyicilere ve ilgili kurumlara doğru bilgileri aktarmak, vatandaşın devlet kapısında beklemesinin önüne geçmek ve işlerini kolaylaştırmak. Projenin genel amacı, tüm iş ve işlemleri web tabanlı yazılım üzerinden yürütülmesi, sivil toplum kuruluşlarına hizmet sunumunda ve işleyişte modernizasyonun sağlanması, Genel Müdürlüğün sunduğu hizmetlerin daha etkin, hızlı, kolay erişilebilir ve verimli sunulması, sivil toplum kuruluşları başta olmak üzere tüm faydalanıcıların tüm imkanlardan azami düzeyde istifadelerinin sağlanması, E-Devlet Kapısı kapsamında derneklere yönelik hizmetlerin basitleştirilmesi ve online hale getirilmesi. Projede yer alan tüm modüllerle ve e-arşiv projesiyle entegre ederek derneklere ilişkin her türlü veriye en hızlı şekilde ulaşılması, günümüzde çok önem kazanan bilgi ve veri güvenliğinin sağlanması amacıyla gerekli altyapının oluşturulması, kamuoyunun ihtiyacı olan sivil toplum alanına ilişkin verilerin güvenli bir şekilde sunulması, kamu kurum ve kuruluşları, yerel yönetimler ve sivil toplum örgütleri arasında iletişim alanı oluşturacak elektronik altyapının oluşturulması. Projenin hedefleri: sivil topluma yönelik A B standartlarında en hızlı ve kaliteli hizmeti sunmak, oluşturulacak yeni modüller ile dernekler başta olmak üzere tüm faydalanıcılara ilişkin ihtiyaç duyulacak her türlü bilgiye en kısa sürede ulaşmaktır. Vatandaş odaklı hizmetlerin e-devlet mantığıyla yürütülmesini ve kamu hizmetlerinin sunumunda modernizasyonu sağlamaktır. Üçüncü sektör olarak bilinen sivil toplum kuruluşları içerisinde en önemli kitleyi oluşturan derneklere yönelik etkin, verimli ve kaliteli hizmet vermek ve gelişen dünya koşullarına ayak uydurabilmek için bilişim teknolojisi konusunda sürekli iyileşme ve yenileme gerekmektedir.
Bilişim alanında oluşan talepleri karşılaması ve ileride yapılacak çalışmalara ışık tutması amacıyla Genel Müdürlükçe Dernekler Bilgi Sistemi, kısa adıyla DERBİS projesi hazırlanmış ve kullanıma açılmıştır. Bu proje sayesinde hizmet kalitesinde oldukça önemli iyileştirmeler söz konusu olmuştur. Değerli Denetim T V izleyicileri, Dernekler Kanunu ve Dernekler Yönetmeliği uyarınca çekmeye başlamış olduğumuz bilgilendirme videolarında bugünkü videomuzun konusu Dernekler Bilgi Sistemi, kısa adıyla DERBİS denen bilgi sistemi hakkında sizlere bilgi vermekle ilgiliydi. Malumlarınız olacağı üzere DERBİS sistemi uzun zamandan beri kullanılmakta olup dernekler beyanname ve bildirimlerini elektronik ortamda yetki almış oldukları dernek yöneticilerinin şifreleriyle vermektedirler. Bu tür videolarımızın devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve paylaşmanızı bekler. Sağlık ve esenlikler dileriz.